Heifer ProClean X. Kirleri yok eden güç. Heifer ProClean X, güçlü motoru, HEPA filtresi ve LED ekrandan ayarlanabilen 7 kademeli hız ayarıyla maksimum temizlik ve üstün hijyen sunar. 25,9 volt lityum iyon batarya. Uzun süreli, kesintisiz güç sağlar. 250 watt motor gücü ile yüksek performans. Soft Dusting başlığı. Hassas yüzeylerdeki tozları nazikçe temizleyerek etkili bir çözüm sunar. Fırçalı ve fırçasız kullanım alternatifleri de mevcuttur. Dar alan aparatı. Zor ulaşılan alanlara kolayca erişir, etkili temizlik sağlar. Alüminyum metal boru. Hafif ve sağlam yapısı ile rahat kullanım sağlar. LED ışıklı soft dry süpürge başlığı. Tüm yüzeylerde tozu etkili bir şekilde süpürür. Süpürgenin tüm parçaları pratik tasarımı sayesinde kolayca takılabilir. Başlığı yerine yerleştirirken uyumu kontrol ediniz ve başlıklar tam oturana kadar hafifçe baskı yaparak takınız. Farklı yüzeylere uyum sağlayacak şekilde kolayca takılıp çıkarılabilir. Böylece temizlik ihtiyacınıza en uygun başlığı kullanarak verimli sonuç elde edebilirsiniz. Duvara monte edilebilen şarj standı. Süpürgeniz şarj olurken tüm aksesuarları düzenli bir şekilde saklamanız için tasarlandı. Şarj adaptörü kesintisiz güç ve veri aktarımı sağlar. Güç göstergesi ve şarj ışığı sayesinde şarj seviyesini anlık takip edebilir. Ekran üzerinden güç durumunu kontrol edebilirsiniz. Farklı bir adaptör kullanıldığında E6 hatası oluşabilir. Bu nedenle yalnızca cihazın orijinal adaptörünü kullanınız. Otomatik ve manuel mod seçenekleri üzerinden 7 kademeli hız ayarını ihtiyacınıza göre kolayca ayarlayabilirsiniz.
Süpürgenizin uzun ömürlü olması ve ilk günkü performansını koruması için düzenli temizlik ve bakım yapmanızı öneririz. Hazneyi cihazdan kolayca çıkarabilmek için haznenin her iki yanında bulunan butonlara aynı anda basınız. HEPA filtre, alerjenleri ve ince tozları yakalayarak sağlıklı ve hijyenik bir ortam sağlar. Sünger filtre, motoru ince tozlardan koruyarak süpürgenin verimli çalışmasını sağlar. Metal filtre, motoru toz ve kirlerden koruyarak verimli çalışmasını sağlar ve uzun ömürlü kullanım sunar. Filtrenin üzerinde bulunan kapakçık, dışarıya toz yayılmasını engeller ve filtreyi yerleştirirken kapakçık kısmının doğru hizalandığından emin olunuz. Filtreler yıkanabilir özelliğe sahiptir. Filtrelerin temizliğini ve bakımını yaparken, duru su altında kirlerden arındırınız. Tamamen kuruduğundan emin olunuz ve yerine takınız. Eski filtre, çekiş gücünü azaltarak boğuk bir ses çıkarırken, yeni filtre daha güçlü ve verimli bir performans sağlar. Fırçalı rulo temizliği için başlığın altındaki sarı pime basarak kapağı açınız ve ruloyu çıkarınız. Fırçalı ruloyu çıkardıktan sonra serbestçe dönüp dönmediğini kontrol ediniz. Dönme hareketi kısıtlıysa, üzerinde biriken kir ve kalıntıları temizleyerek düzgün çalışmasını sağlayınız. Temizlik sonrası tüm parçaları dikkatlice yerine yerleştirerek cihazı kullanıma hazır hale getiriniz. Başlık dönmüyorsa E9 hatası oluşabilir. Başlıkta herhangi bir şeyin sıkışıp sıkışmadığını kontrol ediniz. Toz haznesi tek hamlede kolayca boşaltılabilir. Heifer ProClean X'i, resmi satıcımız olan enevar.com üzerinden ve BİM mağazalarından temin edebilirsiniz.